Kaybettiğini sonunda kabul ettin demek.
Savaşmayı bıraktım diyelim. Eğer savaşsaydım kazanırdım.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Onu sen kendine yaptırdın canım ya. Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O senden daha insan. Öyle.
Gönder gönder gelsin.
Senden nefret ediyorum Serkan Bolat.
Duygularınız karşılıklı hanımefendi. Rest, rest, düşmanıma rest, rest, düşmanıma rest.
Geç anneciğim.
Belediyeleri alayım. Bak görüyor musun nasıl hemen alıp gidiyor? İşte kaynanalık böyle. Ben de Halitcan'ın karısına yapacağım.
Kadın en güçlü, en korkunç şeytandan bile daha güçlü. Şeytandan bile beter olabiliriz diyorsun yani. Ee, damarımıza basmayacaklar.
Ali Asaf bir tek beni sevdi. Eğer ben zamanında onu terk etmeseydim o beni asla bırakmazdı.
İşte seninle benim aramdaki fark da bu. Ben de Ali Asaf'ı terk ettim. Ama o beni bırakmadı.
Yemin ederim seni ben doğursam anca bu kadar benzerdim ya Yaren ablana.
Ne alakası var? Ben bir kere babama benziyorum. Beni de annem doğurdu. İyi ki de sen doğmamışsın.
Biraz dikkat eder misiniz?
Özür mü dilediniz? Duyamadım.
Suçlular özür diler. Ben suçlu değilim. Çek o elini, gebertirim seni.
Bekir, Bekir yıldız kayıyor. Tut direğini, tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü ya.
Şimdi laf sokmaları bir bırakıp insan gibi konuşabilir miyiz?
Konuşamayız çünkü sen normal bir insan değilsin.
Benim adım Sena. Bana Sena diyebilirsin.
Estağfurullah abla.
Kaç yaşındasın İsa?
Otuz.
E ben senden küçüğüm. Benim sana abi demem gerekiyor.
Estağfurullah abla.
Sena. Abla yok.
Estağfurullah abla.
Bana bana gel, kaçma güzel.
Evet, bence nefesin sardıkları gayet iyi.
Gerçekten mi?
Gerçekten nefes. Hiç yorulmayız. Bir tanesiyle doyar.
Benim mi? Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akılda yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar kafama.
Tüm doğruları sen yapıyorsun ama yanlışları ben yapıyorum. Öyle mi?
Abi herkese güvenme.
Ulan sana mı soracağım kırk senelik arkadaşıma? Ha?
Sor demedim. Kırk yılın boşa geçmiş dedim.
Sana bir şey soracağım. Sen... Sen ne- neden yani ne, ne senin tipin ne?
Ne ne? Ne tipin ne?
Yani Hı.
Erkek tipim mi ne? Gülüşü, sesi ve elleri. Ellerini öyle yapmana gerek yok. Ellerin güzel.
Sinan'ın bir kardeşi olacak.
Aa. Begüm hamile miymiş?
Geri zekalı. Ben hamileyim.
Aa. Ayşegül. Çok tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün. Ay maşallah ya, bravo. Ayşegül. Sen hamile misin?
Evet.
Ayrıca bugüne kadar dürüst olduğumdan oldu, madalya mı taktılar?
Taktılar. Da madalya değil.
Anlaşıldı Allah, sen bu işi beceremeyeceksin. Ana karuktan isten abi, haydi.
E kızım bir büyükten isteniyor oğlum.
He, doğru diyor, doğru. Hem zaten benden de istese <laughs> ben de vermem yalım.
Ben saydım göz göre göre gittim kuyuları sana anlattım bir bilir sor gözyaşı biter bir gün akar bir.
Sen, sen gerçekten bir baş belasısın.
Öyleyim, baş belası ya.
Her zaman öyleydim. Sen bunu sevdin.
Bu kadar mı? E bu kadar mı? Acımasız oldun sen. Bu kadar mı? E bu kadar mı? Özledin de aramadın neden?
Aslı. Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Günaydın cancağızım.
Günaydın kapsül.
Lütfen eğilir misin? yirminci kattaki balkonda biriyle konuşuyormuşum gibi hissediyorum, Allah cezanı vermesin.
Arkadaşlar, aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Oo, Gamze demiş ki onu bana aşık olanlar düşünsün.
Şimdi beni görünce sen hayırdır Sibel, ne arıyorsun burada diye.
Hayırdır? Burnundan mı tuttun bu saatte? Sen hayırdır? Sen ne yapıyorsun? Ne bu hal?
Sen hayırdır?
Sen hayırdır?
Kıyafetin sana hiç yakışmamış.
Öyle mi?
Öyle.
İyi o zaman bunu sürekli giyeyim bari.
Futbol e, oynayanlar hep genelde hani okul ok, şey, okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş. Ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Çünkü Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler.
Boyundan büyük işlere kalkıştın Aydancığım. İşler büyüdükçe de kontrolümüzden çıktı. Şimdi çık iptal et.
Sen bir elli yedi Selvi boyunla yapsaydın keşke.
Şimdi normalde afiyet olsun denir ama benim içimden sana zehir zıkkım olsun diyesim geliyor.
Demiş kadar oldum. Sağ ol.
Ya ben anlamıyorum ya. Sen nasıl kişisel gelişim kitabı yazdın? İleri gitmeyi bırak, daha da geri gidiyorsun.
Ayda abla ya hiç altın günlerinde benden konuşuyor musunuz? Çekiştiriyor musunuz beni?
Yok. Yok, biz ünlülerden konuşuyoruz altın günlerinde. Seni niye konuşalım? Sen ünlü müsün?
Ki hatırlatmak istiyorum. Sen benim çalışanım değilsin. O yüzden kibarlığımdan buraya geldim seninle.
Kibarlığından. Çok teşekkür ederim ya. Kibarlığın tarifini yeniden yazdım.
Yetenek var sende, kaptın bu işi.
Çok lezzetliymiş ama.
Çok güzel ya.
Bozo tazele bizi.
Kafam düştü yerden, dönmedi kimse yandan, sen de geçme cihandan.
Ne kadar cömertsin.
Çok teşekkür ederim. Önden gideyim.
Ne yapayım ben senin pislik kocanı be? Asıl sen bunu koca diye yanında gezdirdiğin sürece daha çok restoran basarsın. Allah cezanızı versin. Ne bakıyorsunuz? Alkışlayın beni.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur.
Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde kıza büyü mü yaptın lan dedi. İlk de insan gülüyor ama düşününce koyuyor.
Serkan bir marka ve ben de onun P R'cısıyım.
İnanılmaz romantiksin. Neden ayrıldığınız belli oldu.
Beğendin demek. Sen bir de benim.
Ramo nasılsın?
Devam et kızım, başımıza iş çıkarma.
Hayır, yerine gelsin modun. Modun yerine gel. Modun yerine gel.
Size çok güzel bir haberim var. Bizim dükkana müşteri çıktı. Hem de iyi bir müşteri. Bugün öğleden sonra geliyorlar görüşmeye.
Burada seviniyoruz.